Arkadaşlar selamünaleyküm. Nediysun kanalına hoş geldiniz. Ben Murat. Umarım iyisinizdir. Bugün malzemeleri nereden buluyoruz? Hani malzeme bulmakla ilgili sorunlar yaşayabiliyoruz hurdacılardan vesaire. Ben nasıl buluyorum malzeme? Onları anlatacağım size. Bir de bugün biraz ürün aldım. Onları tanıtacağım. Gerekirse sökerim, parçalarım. Arkadaşlar ben malzemeleri hurdacıdan almıyorum. Ben bu işe şimdi yeni başladım. Bundan önce elektronik kart, elektronik cihazların içerisinden çıkan işte anakart, ekran kartı, trafolu kart, işte bakırı, alüminyum, bunların toplayıp evimde ufak malzemelerini söküyordum. Ekran kartlarını vesaireleri bir kenara ayrıştırıyordum. Onları hurdaya satıyordum. Daha sonradan bu altın işine merak sardım videolarla. Şimdi bu altın işini yapıyorum. Ben bu işe 6-7 aydır, hatta 8-9 aydır, belki daha fazladır. Yani 2021'in Eylül ayından beri topluyorum malzeme. Nasıl topluyorum arkadaşlar? Birincisi, ilk başladığım zaman elektronik kartlarını hani ayrıştırmaya işte internetteki bu ikinci el satış platformları üzerinden Letgo gibi, işte Dolap gibi ürünlerden, uygulamalardan ürünler böyle uygun fiyata ikinci el satan vatandaşlarla görüşüyordum. Özellikle Ankara'dan. Yani Dolap'ta şehir dışından da sipariş verebiliyorsun ama Letgo'da yüz yüze görüştüğümüz için Ankara'dan işte bilgisayar kasası, televizyon, yazıcılar, işte modemler, receiver'lar, DVD player'lar vesaire vesaire bu tür ürünleri topladım. Bugüne kadar söktüm, parçaladım. Şu anda yani işlediğim, işleyeceğim, elimde olan RAM'ler, çipler, ben bunların hiçbirini hurdadan almadım arkadaşlar. Daha hurdacıya hiç gidip bir ürün satın almadım. Tamamen dediğim gibi bu uygulama üzerinden günde, 2 günde bir, 3 günde bir böyle hoşuma giden parçaları topladım. Önceki söküm videolarımda da görürsünüz zaten. İşte bilgisayar alıyordum, söküyordum, DVR cihazlar, televizyonlar. O şekilde bu malzemeleri biriktirdim. Onun haricinde işte son bir aydır, yani 3-4 hafta gittim. Hani tam her hafta gitmedim ama toplamda 4 hafta falan bit pazarına gittim.
Şimdi de bit pazarından geliyorum arkadaşlar. Asıl hani söylemek istediğim oydu. Nerelerden alırız vesaire. Şimdi arkadaşlar ben bugün bit pazarına gittim. Bit pazarına gittim. Bit pazarından ürünler satın aldım arkadaşlar. Bunları sökeceğim. Bunların içerisindeki kartları, çipleri vesaireleri işleyeceğiz. Ne aldım arkadaşlar? Şöyle şu şekilde modemler satın aldım. Turkcell Superonline'ın bir modemi. Büyük modemlerden 4 port çıkışlı, USB girişli bir modem. Yine ZXL'in modemi. İşte yine AirTas'a ait küçük bir modem. Turkcell Superonline'ın yine bir bu neymiş? Ha, bu terminal, bu fiber sonlandırıcı arkadaşlar. Yine bir AirTas'ın modemi. Yine ZXL'in bir modemi daha. Bir tane adsl router, yani yine modem. Yine ZXL'in bir modemi. Arkadaşlar 2, 4, 6, 8 tane modem. Bunları aldım. Onun haricinde şöyle göstereceğim. Bunun değil de atıyorum üzerine işte görün diye. Hangisiymiş? Luxor. Tutmuyor. Arkadaşlar şöyle eski telsiz telefonlardan satın aldım. Şimdi bunların şeylerini de söyleyeceğim arkadaşlar size. 8 tane modem. Arkadaşlar 2, 4, 6 tane telefon. 3 tane de bu telefonların altlıklarından satın aldım. 8 telefon, özür diliyorum. 8 modem, 6 telefona, şu altlıklarıyla beraber toplamda 150 TL verdim arkadaşlar. Normalde şunların tanesini gidin bugün şeye 20 liradan, 25 liradan, 30 liradan aşağı satmazlar. Siz söyleyin.
Bit pazarında modemleri 20-30'dan aşağıya satmazlar. Zaten modemlerin hep tanesine 25 lira dedi. Şuna büyük olanına 30 lira, diğerlerine 25 lira dedi. 8 tane modem normalde 200 lira yapıyordu. Hani adamın söylediği fiyata göre 25 çekti. Bunlara da tanesine 20 demişti. 20, 40, 60, 260 lira yapıyordu arkadaşlar. Örnek veriyorum. Ben hepsine 150 lira verdim. Yaklaşık 110 lira bir pazarlık yaptık arkadaşlar. Satan arkadaşlar. Şimdi bunlar arkadaşlar 150 lira verdim ama peki bunlar bize 150 lira kazandıracak mı peki? Ona bakacağız. Onda nasıl yapacağım? Ben şimdi arkadaşlar bunları sökeceğim. Tamam mı? O esnada videomuz hızlandıracağım videoyu. Sökeceğim. Söktükten sonra bakacağız ne kadar tutuyor. Kar mı ettik, zarar mı? Sadece hurdasını. Tabii biz bunları altın işleyeceğimiz için bir de altınla ayrıca bakarız. Şimdi alış fiyatıyla hurdaya satış fiyatı arasındaki farka bakalım. Burada zarar ettik mi? Onu inceleyelim. Daha sonra görüşelim arkadaşlar. Ben sökeyim. Tekrar görüşelim. Bu arada kanala abone olup beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar sökme işlemini bitirdim. Şöyle görüyorsunuz ürünler. <clears throat> Şimdi şöyle bu ürünlerden bazılarına bakalım arkadaşlar. Özellikle birkaç tane modemin içerisinden kartlar, çıkan kartlar çok güzel. Bu arada arkadaşlar bu ürünlere dediğim gibi 150 lira vermiştim. Burası şu an 1 kilodan fazla, 120 lira bu kartların piyasası şu anda. Yani değişiyor firmalara göre ama 120-130 liralık bir kart var. Şimdi bugün bunları hurdaya satmaya kalksam 130 lira, 120 lira en fazla alırım. Ben bunların hepsini 150 liraya aldım. Söktüm. Bana kalan malzeme bu. Plastiğini zaten direkt çöpe atıyorum. Plastiğiyle hiç uğraşmıyorum arkadaşlar. Bunlar güzel kartlar arkadaşlar. Yani şu şekilde gidip hurdacıdan bu kartı satın almaya kalksanız arkadaşlar bunun kilosunu 200 liradan aşağı vermez. Bilginiz olsun. Biz bunu hurdacıya 120 liraya falan satıyoruz. Özellikle modem kartlar daha da düşüyor alabiliyor şeyine göre. Şuraya örnek veriyorum. 1 kilo şeyin hurdacıya 120 liraya satarız ama hurdacıdan şu kartları 200 liradan falan aşağıya alamayız. Ben tahmin etmiyorum yani alabileceğimizi. Şimdi arkadaşlar bu kartları biraz bakalım, inceleyelim.
Biliyorsunuz altın işlerken kullandığımız yerler neresi? Şu görünen çipler. Şurada irili ufaklı çipler var. Bunları kullanıyoruz. Şu cat kablosunun girdiği ve internet kablosunun girdiği soketlerin içerisindeki altın tırnakları işliyoruz. Kaplamaları. Haricinde üzerindeki paladyum olan şu seramik kapasitörleri, bunları topluyoruz. Bunların içerisinde paladyum var. Şu ürünlerin içerisinde de birazcık gümüş var arkadaşlar. Bu ürünlerde de gümüş var. Biz tabi dediğim gibi önemli olan çipler ve soket girişleri. Modemlerde en çok kullandığımız yerler bunlar. Şimdi bazı modemler var. Şimdi birazdan onları göstereceğim size. Şu ikisi zaten aynı modem. Hemen hemen. Aynı cins modemler. Bunları geçtim. Bunlardaki işte dediğim gibi çipleri falan işleyeceğiz. Yine şöyle o büyük, yani bu değildi, şuydu büyük modem. Bakın arkadaşlar, bu büyük söktüğüm Superonline'ın modemi, üzerindeki çipler büyük bir çip var ama bu çip şu ufak cihazdan Airtas'ından yani Türk Telekom'un modemine ait olan şu modemdeki şu çip kadar değerli değil arkadaşlar. Bu BGA çipler arkadaşlar. Şu sarı tırnaklı çipler. Altın oranının en yüksek olduğu çip budur arkadaşlar. Mesela bunda da çip var. Bir yani üzerine büyük çip var ama şunun kadar değerli değil. Yani şuna 30 lira vereceğine şuna 30 lira verin. Örnek veriyorum. Yani 30 lira verirseniz zarar eder de ben şey olarak söylüyorum. Adam buna 30 lira fiyat çekti. Buna 20-25 lira fiyat çekti. Bunu 30'u vereceğine eğer alırken hani 30'u buna vermem gerekir. Bu daha değerli, onu demek istiyorum arkadaşlar. 30 gidip verin demiyorum. Bunun haricinde yine bakın burada aynı markadan Airtas'ın bir modemi. Yine bunda da BGA çip var arkadaşlar. Bu çipler en değerli çiplerdir. Peşine bu çipler gelir işte. Sonra soket girişlerindeki şu altın tırnaklar gelir. Bu şekilde Üzerinde şunları görüyorsunuz. Bunlar komple paladyumdur arkadaşlar. Bunları topluyoruz. Paladyumun kilosu şu anda 2000 lira civarında arkadaşlar. Tabii bunlar böyle çok ufak olduğu için bunları toplayıp kiloyla biriktirmek çok zor. Mesela bunları nasıl şöyle hemen arkadaşlar göstereyim size. Şöyle ufak bir karga burnuyla şu şekilde alıyorum arkadaşlar. Çok ezerseniz parçalanıyor. Parçalanmasını istemiyorum. Evet arkadaşlar, bu böyle bir bilgilendirme videosuydu. Bunları ben <clears throat> işte bit pazarından aldım. Hani siz de nereden alabilirsiniz, işte nasıl alabilirsiniz şeklinde bir bilgilendirme vermek için bu videoyu çektim. Daha sonra inşallah bunları ve bunun gibi elimde olan malzemeleri söküp işlem aşamasındaki videolarla tekrar birlikte oluruz. Şimdilik Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Ve Nediysun kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.